Bir saniye ya, ben hangi yeşil olan?
Kanka biz sarıyız. Ah!
Aa, hadi bakayım.
Ananı.
Aha, direkt sadece zıplarım.
Abi,
Kendim Ali sandım. Dur dur, kafam karıştı.
Ha, Ali'ye bak.
Diyorum niye Ali'deyim ben?
Kanka ben gene zıplayacağım.
Aha adam öldü.
<laughs> Ben dedim zıplayacağım diye.
Lan enayi bence oynamayı bilmiyor. Aa burası çok riskli.
<laughs>
Kanka burası çok kötü. Burası çok kötü.
Zıplayacak mıyım? Ananı satayım.
Aa kanka kanka kanka.
Ölmeyeceğim. Kanka dur. Kanka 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 kanka. <laughs> Allah'ım.
Kanka.
Ya zıplayarak nasıl maç kazanılır? Oynat bakalım.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Burada mı öyle?
Kanka
Çöküyor. Ağırlık bindi. Ağırlık bindi kanka.
kanka.
Ay.
Ay öldüm kanka ben.
Hadi bakayım.
Helal lan.
Ben ikisine de koydum.
Kanka riskli.
Ananı. Ah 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 ah.
Hayır.
Hayır hayır hayır.
Hayır çıkamadım.
Ben de çıkamadım.
Kanka sen çok
Ya.
biri bana atladı.
Kanka dur. Kanka dur. Şimdi ne yapacağız?
Kanka burada ben neredeyim ki? Aa ölü.
Kanka.
Vurma vurma kanka.
Kanka bana vuruyor.
Kanka ben öldüm.
Silahlara in.
Kanka ben hiç şansımı zorlamayacağım. Enayi buraya gelene kadar ölür büyük ihtimal.
Kanka aşağı silahları im. Ah.
Nasıl öldüm ya? Neyse hala da biz öndeyiz.
Al hadi.
Hala da biz öndeyiz.
Ben de ben de ben de ben de ben de.
Ben de iyi izle ne yapacağım.
Bak.
Aa silahlara çıktı.
Aldım birini aldım. Birini aldım. Hayır. Ananı. Lava diyorum ya. Bir şey diyeceğim. Hayır o sende.
Kanka.
Bak sen kazandın güzel. Ben salak gibi öldüm az önce.
Kanka al ben şimdi.
Tekin ağzına.
Tamam ben tarafını alıyorum yani. Son el zaten.
Bende de rating yazıyor.
Oğlum kazanma ihtimali hiç yok. Hiç yok hiç hiç.
Kimin? Aa
Adamların... Kanka bana vurma bir dur. Aha hayri. Esselatu vesselam.
lan bana ne sıkıyor salak?
<laughs> Ay birinci olduk.
Şey.
Esselatu vesselam.
Kanka ben de valla telefon bir dondu gitti. Bir şey.
Kanka bike hal yapalım. Hal yapalım. Biz neyiz?
Kanka mavi ver.
Yeşiliz.
Yeşil miyiz?
Biz yeşiliz.
Onu bende daha gelmedi. Aa.
Ben de gel. Eyvah. Öldü. Öldü. Şak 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 nasıl vuruyoruz ya?
Aa.
Hayır bu ne?
Neredeyim?
Ben dışarıdayım ya.
Abi ben de dışarıdayım.
Kendine
Kanka bir içeri bir girmesene bir ne olacak bakayım.
girmiyorum ki işte.
Adamlar nerede? Aa, ne oluyor ya?
Onlar ölecek kanka, onlar ölecek.
Evet.
Bana sıkmaya çalışıyor bak.
Ama kara delik açılırsa
Doğru bir
ben öldü.
Aa öldü zaten. 3. Aha bu harita. Ha ikisi de ortada.
Ay!
İkisi de ortada.
Kanka havayı
Kanka sıkıyorum havaya da ben ölüyorum. Niye? Aa silah mermi bitti.
Kanka.
Aa ikimizin de canı az. Ananı satayım. Has. Demirler açıldı.
Ay! Oğlum ya.
Demirler açıldı.
Çok fena kastı bende. Yoksa ölmezdim.
Bekle ben neredeyim?
Adam öldü. Ah!
Ah!
Üstünde. O da öldü. <laughs> Yalnız sana vurdu.
<laughs> Evet sen bana niye sıkıyorsun? Kanka ben sağ taraftayım, sen sol
Aa. Ananı.
taraftasın.
Kanka sen öldün mü?
<laughs>
Ayrı yukarı gökten düştü ya. Kanka.
Böyle. Bu kadar basit.
<laughs> Ay, çok iyiydi ya.
Ayrı yerden sürünüz.
Aa, baga girdim ben. Yerin altına doğru katman katman inmeye başladım.
Ay! Kanka birinciler, birinciler, birinciler.
Tamam sakin sakin sakin. İkisi de altta tamam mı?
Kanka ben üst kattayım. Aa ben... Aa!
Hayır adam bizi patates etti.
Kanka bunlar rastgele sıktılar.
Evet. Ben de şimdi rastgele o minigun'ı aldım. Ay öldüm ya.
Ben
Bir şey diyeceğim. Bizde minigunlar. Aha.
Biz sıçtık şu an kanka.
Haydi burada almak zorundayız.
Birinci olamayız. Birinci olamayız.
Evet evet.
Ama
ben yapayım da.
Beni öldürdü ya kanka.
ben de kanka, ben de onlar, ben de.
Sen birinci olabilirsin. Evet evet.
Bendeler.
Yok yok şey yapamayacak, gidemeyecek. Öldü.
Ay iki puanım
Yapamadık.
Kanka bu eli alırsak belki.
yok.
Bu eli senin alman lazım.
Olamaz. Benim öldürmem. Aa kanka burada boss var. Boss var. Direkt boss'a gidiyorum. Yeee, ne yapıyorsun lan?
Keleş. Keleş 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 keleş. Öldürdüm beni. Hayır bu eli sen almak zorundasın.
Ah kanka birinci olamadık ya.
Abi ben aldım. Ben aldım ama ikinci olduk.
Yok ikinci olduk ya.
Kanka adam bala aldı bence.
Patates etti bizi.
BG mi?
Back to hal yapıyoruz.
Hayır. Okey. Belamıza, selamımıza. Eyvah. Aa, per.
Oğlum bunlar ne?
Ya kanka bunlar saatlik satın alıyor. Biz ise bot veriyoruz bunlara öyle yani.
Bedava.
Anladın?
Ya.
Ay bir dakika boss. Kanka boss'u al, boss'u al, boss'u al. Aa sıçtık kanka.
As.
Ali ateş et kanka, ben öldüm senin ateş ettiğin.
Bak.
<laughs> Ama adam bir saniye.
Kanka sen sağdakine. Aa nasıl? Nasıl? Nasıl?
Kanka yılanlara vur sadece. Sadece
Vur alırsın.
Kanka öyle yapıyorum şu anda.
kanka
Üstümde birikti.
Duvarın en sağına doğru gidip
sıksana bir tane.
duvarın en sağına doğru gidip adama sık.
Kanka bitti bitti şey bitti. Ya kara deliğin açıldığı yere bak ya.
O adam ölecek, o adam ölecek.
Nasıl ölecek oğlum?
Ya kanka ya. Adam hile abi, nasıl vurdu beni orada?
Anlamadım ki.
Abi bir şey diyeceğim. Ya. Ananı satayım.
Kanka sen kanka kendime.
Hayır. Ne yaptın oğlum?
Kanka kendimi vurdum. Seni vurdum. He burası benim yapayım. Aşağı açacak seni yürü. İstersen direkt.
Ben niye öldüm lan? Adamı vurmuşum yani. Yok vurmamışım.
Ben
Lütfen kara delik yukarıda açıl. Bak lütfen hala daha çevirebil. Lan nereye çeviriyoruz aç. Adam o.
kanka canım yok.
Zamanı oynuyorum bu arada.
Benim. Aa o yedi, o neydi, o yedi.
Öyle olacak zaten.
Ben öldüm. Ya abi su üstünde açılıyor.
Bir şey diyeceğim abi. Neden bir yakın açılıyor?
Kanka ben
Hayır sakin ol.
Ben bunu öldürtürüm.
Kanka bir... Aha, şimdi nane yedik.
delik aç, kara delik aç. Böyle koyarlar.
Hadi bakayım.
Kanka zıpla. Kanka zıpla sadece.
Tamam. Abi bir elime minigun verdi.
Kanka ya abi. Ne yap ya?
Uf, nasıl ikimiz aldı?
Kanka üst tarafta.
Ya adam uçacak ya bak nasıl.
Gördün mü şeref? Şeref görüyor musun? Hile abi bu ya. Nasıl bir satın aldın abi, bu ne ya? Kanka ben bu adamı atacağım.
Ben hangisiyim?
Attım ben onu.
Yaptım da yani hile yaptı abi o adam. Burada boss mu var?
Son el ayrı.
Boss var büyük bir ihtimal. Aynen var.
Nasıl soru aldı oğlum?
Abi bu
Hile abi. Ya
özel yetenekleri var. Hile dediğime bakmayın bu arada. Özel yetenekleri var. Ondan diyorum hile. <laughs> Ali. Ya bu çok saçma abi özel yetenek. Aa, Ali birinci oldun.
Disconnect from yedim. Disconnect yedim.
Sen nasıl birinci oldun Ali? <laughs> Sen birinci oldun bu arada.
Kaç oldum? Kanka bir şey yedim ya. Disconnect yedim. Bir baktım birinci olmuşum.
Disconnect miydi? Neyse arkadaşlar hoşça kalın.
Ya abi var ya tam bir şerrosunuz bak.
Bay bay. Ya hiçbir zaman yüzüm gülmedi şu video çekme olayında. Ve bu videoda da gördüğünüz gibi yüzüm maalesef gülemiyor. Neyse, destekleyen herkese teşekkür ederim. Infinity Galaxy'ye ayrıca eli bol çılgın olduğu için teşekkür ederim. Elimizden geldiğince düzgün videolar atmaya çalışıyoruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.